Da var. Z de alabiliriz. Bir dahaki Z alırız. Fark etmez. Uzun kılıçla başlayalım abi. Gel top lane'e gelin abi. Top lane. Gel topa. Gel topa abi. Bakın şimdi beni dinleyin. Topta çizgi oluşturuyoruz şöyle.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Geleni çekiyoruz. Biri kule altında dursun abi. Bak sen burada dur Monteus. Dur burada.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Dur burada. Abi buraya git buraya. İp şeklinde durun. Ben çekeceğim, sen çekeceksin, kule altına çekeceğiz. Tamam mı? <laughs> Aynen aynen. Hadi Lux yok. Gel lan Lux. Ben hook kaçıracağım değil mi abi?
Geçti.
Oğlum gelsene Lux. Bak bizden olmayan tek adamın yaptığı harekete bak. Totem atmaya geldi. Tamam eyvallah. Yapayım. Buraya biri gelecek abi. Buraya biri gelecek. Ananı sikeyim. Abi adamlar izlemiş ya. Adamlar izlemiş beyler. Bir hazırlıklı geldiler. Güzel. Vurun şunun ağzına. Vurun vurun. <laughs> Helal. Yaklaşanın ağzını burnunu kırarım abi. Mid gidin biriniz. Tamam. Sen gel ya Kaiso. Biz iki topuz işte. Mid'e biri gitsin. Direkt base atayım mı ya? Ben base atıp item çekeyim mi? Paranı harca. Hangi parayı harcayayım? Aa burada ekstra para mı veriyor? Ben az mı harcadım? Ben 500 gold'a göre harcadım. 1000 gold falan mı verdi? Galiba öyle bir şey oldu. <laughs> My bad. Sıkıntı değil, harcarız.
Tamam, büyüğü aldım, çok worth. İstediğiniz kadar vurun, 100 gold'umu aldım. Çekersen oynarız. Çekti. Kaç kaç. Manam yok. Oğlum çok güçlü geliyorum, bekleyin. Bekleyin, ağzınızı burnunuzu dağıtacağım, bekleyin. 1200 gold'um var. Çok para kaçırdık. 500 gold vardı. Ha. Olsun, önemli değil. Ha, takımınla bir yumruk selam. Şimdi abi mahvolmuş Guinsoo, aklın sonu tarzı itemlar kafamdaki seçenekler. Lan nasıl onu çektik ya? Diğerini çektim ben ya. Anla ki. Denedik. Bak atak speed biraz kastık ya, çıtırından başladık vurmaya. Bak bak. Bak minyonlara bak bak. Takım nasıl gidiyor takım? Herkes yok ediyor galiba. Ölen var mı? Bir kişi ölmüş. Olsun, sağlık olsun. Nazarımız olsun. Gelin oğlum, gelin buraya. Lan minyon blok yedim, dojlayamadım. Kule altı stun yeme. Oğlum yok ettiler lan. Aynı anda ok attığımızda birimiz <laughs> kaçırıyor, onu fark ettim. My bad. Birinin 3 kill'i var, Shaco maçın sanırım. Kimin 3-4 kill'i var? Şeyin, bizden olmayan adamın 4 kill'i var. Burada o zaman Merkür ayakkabısı almak mantıklı herhalde. Oğlum ne yapıyor o adam? Nerede durdurulamıyor? Botta. Mid zor. Mid zor. Yapacak bir şey yok. Late'e artık. Shaco main. Shaco main mi bu? Ah be, geri gelmedi. Of pazar. Çekersen oynarız. Seni bekliyorum. Ben hook şeyde sürede.
TFT oynamaktan mekanikler zayıflamış chat. Mekanikler rezalet. Şunu alalım. Tamam abi. Montenius yardıma geliyorum kardeşim. Takipçilerimi yalnız bırakmıyorum. Geliyorum. Geliyorum yardımına. Helal lan. Helal olsun. Oto atak dodge'layamıyorum ya. Oto atak dodge'layabilsem bayağı iyi oyuncuyum da. Sen neye öldün la? Bottan mı gelmişler? Toptaki adam geldiğini biliyorum ama bottan mı gelmişler diye gereksiz bir şey. Alalım mı şey? Orman yaratığı. Woohoo! Woohoo! Bir daha flash attığını görmeyeyim, attığın yerden yani. Ölmüyor. Öl. Oğlum damage'ımız yetmiyor bizim la. Oğlum flash attığı yerden çektim adamı, daha ne yapayım chat? Alo. Bizi taşıyın abi, taşıyın. Ben kötü oynuyorum. Top open beyler. Beyler top open. Montenius hiç yardıma gelmiyor ki top abi. Ben anlamıyorum ya. Takipçiler hiç yok. Çok toy çıktı. Gelen var mı abi? Ejder alalım beyler, hep birlikte gelin. Birimiz hepimiz için modu değil mi bu? Beni yalnız bırakmayın. Geliyorum topa. Gitmedim ya topa, herkes topta. Ah Montenius'um ah. Kardeşim benim. İlk kilimiz hayırlı uğurlu olsun hanemize.
Işık bu yolda bile kılavuzun olur. Özür dilesen faydası olur mu?
Ananız.
Orada kal.
2 veya 3 item arkadaşlar. Bana müddet verin. Of of. Of of gamer. Gel bota. Botu içinden geçiyor. O tank Lux mı lan? Çelik yürek Lux da neymiş?
Ya o Ignite ne kardeşim? Ya bir de bilerek olmadı diyor ya. Yardım et buraya da yardım. Aferin. Ya bizden olmayan adam bu değil mi? Aynen. Sanma sakın. Gelin 5 kişi ejder. Geliyorum, kenardan uklayacağım. Nice. Gel topa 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 topa. Adam satma yok, adam satma yok. Manasız geliyorum. Düz vuruşlarımla geliyorum. Bizde adam satma yok. Keşke flash'la deneseydim ya.
Işığa kapıl.
Görmediniz. Görmedi. Oyundakiler görmedi. Siz hiç görmediniz chat. Siz hiç görmediniz. Beni o flash'ı görmediniz abi. <laughs> Benim flash'ı görmediniz, tamam. Bu kim o yatın lan diyen? Nerede o abi? Kim o? Radiant. Skin'i var mı onun? Skinsiz Lux. Radiant. Şu top lane'de mi o? Yok. Ananı. Beyler gelin bunu. Aa! <laughs> Oğlum nasıl trollüyorum belli değil la. Adamı bize atmaya çalışırken ben gittim ama. Adamı bize atacaktım, ben gittim arkaya doğru. Ben flash attım az önce Montenius. Flash atıp öldüm de onu görmediniz. Flash E yapacaktım, adamın ultisini yedim, öldüm.
Gölgeleri def et.
Oğlum Lux'lar. Nice.
Söndü.
Nice. Geldim geldim. Yardıma yardıma geldik. Birimiz hepimiz için. Birimiz hepimiz için. Geldim. Geldim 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 kardeşim geldim.
Kendimi tutmayacağım.
Helal. Ben 2-3 item sonra olacağız ya. Biz AD'yiz ya. 2-3 item. Lazım yani abi. Aklın sonu üzerine bir de hayalet dansçı bitti. Blue'yu alalım. 2 tank, 2 AP, 1 AD'miz var. Müthiş ya. Müthiş bir board. Müthiş bir takım. Geliyorum bir de. Dostlarım geliyorum bir de. Geldim. Şunu öldür. Oğlum stun mı yedim orada? Ne oldu? Vuramadım adama. Misclick mi attım? Adam ucundan yemedi ya la bizim hookları. Kanka onu çekme ya. O özürlü ya. Onun build. Şunu ayıkla ya bunu. Başlarım tankına. Hani oraya Q attım ki belki arkadaşına yardım etmeye yaklaşır. Adam ne güzel RP yapıyor bozuyorsun. Biri hibrit kassın. Hibrit kasmak mantıklı. Yani Kai'Sa gibi. Çekiyorum. Hazır mısınız? Aa! Canıma mal oldu bu ama değerdi. Buna değerdi. Hayalet dansçı aldıktan sonra full artık damage kasıyoruz abi. Bu işlemden sonra char oturuyor. Gerisi AD. Cehennemin evidir senin olmadığın yer ya. Geliyorum hemen.
Geldim. Geliyor oraya chat. Beyler beyler dağılmayalım beyler. Tanklar kalmış gerçi. Ah beyler ölmüş. Kimdi o bize laf eden?
Gölgeleri def et. Seni koruyacağım.
Bir daha arkadaşıma vurma, ağzına sıçarım senin Lux. Tamam. Kimdi o bize laf eden beyler? İsmini yazın. Radiant. Radiant hangisi? Şu. Şu arkadaşlar. Zhonya kasan tek lavuk var o. Bize laf eden. Aa nasıl diyemedi lan onu? Çok milimlik ya.
Güne çevir.
Nice. Çekiyorum, çekiyorum. Çektim. Nice, helal helal helal. Vadi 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 vadi. Vadi gelin. Yaralım bir de abi. Vadi gelin, ben red buff alayım. Red isteyen var mı? Bende red var. Red lazım olan gelebilir. Ben de alırım gerçi. İki red'i yenileyim. Tek AD benim. Güzel. Geleni kesiyoruz. Geldi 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 geldi. Nice. Ah helal. Helal, güzel denedim Montenius. Kral hareket. Ejder de alalım mı abi? <laughs> İşsiz işsiz ejder de alalım mı? Ben alayım ejderi ya. Ben AD'yim. Ben hızlı alırım. Gel buraya. Sen bana ulti multi basıyorsun. Bunu hak ettin dostum. Şunu zıplatın zıplatın. Yere inmesin, yere inmesin. AD bu beni kesemez. <laughs> Ejder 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 ejder. Ben şunu da can doldurayım. Mahvolmuşum var. Ben hızlı alırım herhalde ejderi. Bir civa alın artık AQ. Civaya gerek yok ya. Ya boş ver, al doğanın dedim. Doğanın kudreti. Cık, yok ben AD'yim.
Rengar alıp böyle 6 kişi atlasak mı ya bir dahaki el? Biz niye bir kişi jungle yapmadı bizde? Bir kişi jungle yapabilirdik ha. Hiç gelmedi aklıma. Üçlü mü can biçen mi? Bence üçlü. Cehennemin dibidir senin olmanın yar ya. Geliyorum. Geliyorum güzel gökyüzüm, geliyorum. Geldim.
Ateş tufanı!
Vur buna vur, ben eritirim bunu. Vur vur. Mahvolmuşum var. Tank mank değil bu. Ben şu an var ya herkesi öldürürüm abi. Kim olduğu fark etmez. Ne kadar sürerse. Ben bot ittiriyorum. Navori akar abi. Olabilir ha. Hep birlikte kitleniriz rakiplere. Oynayamıyorum Navori ama. Güçsüz geliyor bana Navori bayağı ya. Bot ittiriyorum beyler. Görev tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı.
Helal helal. Ben siz zaten yok ediyorsunuz.
Bir rakip katledildi.
Tam şuyum şu an. Eşkalim tam şu Nasus abi. FF verdiler ya abi. Oho. Navori mi diyorsunuz? Fark etmez valla. Siz seçin bu el çarı.